Dostlarım, tekrardan hepinize selam olsun. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Dostlarım, güzel bir pazar gününden ve güzel bir Fethiye sabahından hepinize saygılar ve sevgiler. Dostlar, bir kahve içeceğim. Kahve içmeye geldim. Hem de güzel bu güzel günün tadını da çıkarmayı planlıyorum biraz. Son bir 6-7 danışmanlığımız kaldı dostlarım. Biriken. Geçenlerde de bir video atmıştım. Bu durumu açıkladığım ve gecikmelerin neden ve sebeplerini. Dostlar, artık yeni sistemi başarılı bir şekilde uyguluyoruz. Danışanlarımız da memnun, biz de memnunuz. Dostlarım, seans sürelerini 15-20 dakikalara düşürdük. Zaten olması gereken de bu. Dostlar, yani diğer videoda da söylediğim gibi insanların kaynanalarının ya da işte kocalarının ya da karılarının onlara ne yaptığını dinlemek bana hiçbir kar getirmiyor. Danışana da bir kârı yok. Sadece stres atmış oluyor. Ben de onun güzün ablası oluyorum. Sadece 40-45 dakikalığına. Ama yani niksar bakımı, tekrar söylüyorum, konunun özünde ne olduğunu anladığımız ve kavramaya çalıştığımız bir bakım yöntemidir. Evet, ortada bir sorun var. Evet, bir sıkıntı yaşanıyor. Evet, bir olumsuzluk var. Ama neden sorusunun karşılığını bulmaya çalıştığımız bir bakım yöntemidir. Nokta atışı yapmaya ve gerçekten sorunun ne olduğunu anlayıp algılamaya çalıştığımız bir yöntemdir. Neyse dostlarım, konuyu uzatmayayım. Bu arada dikey formatta çekiyorum dostlarım. Yani izlerken belki biraz küçük ekranda izleyeceksiniz ama telefonu yan tutma şansım yok. Biraz büyük bir ekran elimdeki cihaz. Şimdi dostlarım, bir konudan sizlere bahsetmek istiyorum. Uzun bir giriş oldu, kusura bakmayın, 2 dakikayı buldu. Dostlarım, bu bizim sıklıkla karşılaştığımız ve sizlerin de aslında yer yer bizim tarafımızdan bilgilendirildiğiniz bir konu. Ama bunu gerçekten bir kez daha defaatle vurgulamanın faydalı ve yararlı olacağını düşünüyorum. Dostlarım, özellikle de son dönemlerde, ki ben bunu pandeminin ortalarında da çok ciddi anlamda artışı olduğunu sizlere paylaştım. Dostlar, anlamsız bir şekilde eşlerin, kadınların, kocaların birbirlerine anlamsız ve yersiz bir şekilde uyguladıkları ayrılma politikaları ya da işte zulümvari politikalar ya da işte karşısındaki insanı sürekli arafta bırakma ya da işte karşısındaki insanı sürekli anlam ve mantık yürütelemediği durumlarla baş başa bırakma durumlarını size anlatmıştım. Ve bu konuyla alakalı ne kadar ciddi bir artış olduğunu da geçmiş videolarımda sizlere bahsettim.
Dostlarım, ben bunu bir kez daha vurgulamak istiyorum. Bunu vurgulamak istiyorum. Özür diliyorum. Dostlar gerçekten bakın, hani şundan şüpheniz olsun. Bakın kesinlikle ama kesinlikle istemiyorum. Yani şu konudan yana şüphe duymayın. Dostlar her zaman bir büyünün akabinde bunlar yaşanıyor cümlesi kurarsak, bakın net söylüyorum. Birçok videomda da dürüst bir şekilde ben bu cümleyi kurmuş bir adamım. Düşünmedim danışanlar ne düşünür ne düşünmez. Kafamda bir mahkeme kurmadım. Bugün de kurmadan söyleyeceğim. Eğer bu veya bunun altında, bu gibi sorunların altında direkt büyü var mantığını ortaya koyarsak dünyanın en büyük salaklığını yapmış oluruz. Bakın bunu bu ekrandan şu an beni izleyen danışanlarımıza özellikle vurguluyorum. Evet ortada bir sorun var. Evet anlamsız bir kopuş var. Evet altı boş bir kopuş var. Evet yani ortada net bir sebebin ya da nedenin olduğu bir durum yok. Nedensiz ve sebepsiz bir kopuş var. Ama biz dersek ki doğrudan büyü yapılmış, doğrudan o olmuş, bu olmuş. Dostlar inanın Allah'a niksar bakımında öyle durumlarla karşılaştım ki. Bu tarz davranışların altında ruhsal sebepler olabiliyor. Bu tarz davranışların arasında bir soğutma büyüsünün etkileri olabiliyor. Bu tarz davranışların arasında kişinin hayatına giren ikinci, üçüncü şahısların olup olmaması ile de doğrudan ya da dolaylı orantılı bir şekilde ya da orantısız bir şekilde bu durum ortaya koyulabiliyor. Yani bununla alakalı o kadar çok sebep gördüm ki niksar bakımında. Danışan bazen haklı çıktı şüphelerinde, bazen niksar bakımının akabinde altında bambaşka bir şey olduğunu gördü. Ve bu konu ya inanın bilmiyorum. Yani normalde gerçekten az çok tanırsınız dostlarım. Yani toplumun aslında nabzını bir noktada kontrol etme fırsatı yakalayan bireyleriz. Şuraya geleceğim. Neden bu cümleyi kuruyorum? Dostlar yani sonuçta bir danışan kitlesine hizmet veriyoruz. Ama benim anlamadığım, özellikle de dediğim gibi pandeminin ortaları, yani 2022'nin başlarında gerçekten dostlar yani o kadar zirve yaptı ki bu durum. Yani anlam veremiyorum. Tamam pandemi etkileri diyeceğim, hayır, bakıyorsunuz altında X bir sorun çıkıyor. Bir başka kişide benzer bir durum var. Yani niksar yapıyorsunuz, onun altında farklı bir sorun çıkıyor. Yani hani pandeminin getirisi ya da işte psikolojik etkileri ya da pandeminin handikapları diyemeyeceğiniz noktalar oluşuyor aslında dürüst olmak gerekiyorsa.
Bu tarz ilişkilerde çok farklı şeyleri de görüyoruz dostlar. Yani adam kadının parasının peşinde olabiliyor. Kadın adamın parasının peşinde oluyor. Yani avcı insanlara, ava çıkmış insanlara gönlünü kaptıran danışanlarımız da geliyor. Yani o kadar geniş bir yelpazede ki bu durum. Ama bu oran dediğim gibi 2022'nin başından bu yana çok ciddi arttı ve çok karşılaşıyorum. Özellikle de dostlar bağlama işlemleriyle alakalı çok büyük mağduriyetler yaşayan danışanlar eninde sonunda bana geliyorlar. Yani hani birçok örnekler görüyorum. Bu konuyla alakalı yaşanan mağduriyetlerde. Yani dostlar, bizlerin de yanlış yaptığı, hata yaptığı noktalar olabilir mi? Evet, olabilir. Yani ben de bir noktada bir şeyleri eksik yapmış olabilir miyim? Evet, yapmış olabilirim ama bunu mutlaka telafi ederim. Ama camianın genel durumu maalesef farklı bir zihniyet ve farklı bir politikada. Bunu her zaman söylüyorum. Bir adamın ne mal olduğu bakımda belli olur. Yani bakımı yapan adam ilim sahibi olup olmadığını ortaya koyar. Yani bunu hiçbir zaman için unutmayın dostlarım. Bir adamın teneke mi, naylon mu, poşet mi olup olmadığını bakımda anlarsınız. Yani bakım belli eder. Çünkü öyle bir şey ki bakım dostlarım. Karşınızdaki insanı size anlatmaktır aslında. Yani neyse, bunlar çok daha özü derin olan konular. Yani bu konuyla alakalı ciddi artışlar görüyoruz. Bu yüzden de dostlarım sizleri bir kez daha bilgilendirmek istedim. Hepinize selam olsun. Güzel bir Fethiye sabahından dostlarım, hakikaten kusura bakmayın. Yani 7-8 kişi var. Bitirmem gerekiyor ama bugünü de ayıracağım. Kendime elimden bir şey gelmiyor. Dün de gelen danışanlarımız oldu. Bir önceki günde. Eskilerin hemen hemen çoğunu bitirdim. Çok şükür uzun mesailer harcadım. Gece saat 11-11.30'lara kadar bakımlar yaptım. Sırayla bitiriyorum. Çok şükür bir şey de kalmadı. Artık bu tarz gecikmelere de daha meyil vermemiş olacağız. Yani daha net, stabil, danışana daha keskin konuştuğumuz, daha net konuştuğumuz, daha işin sorununun ne olduğunu anladığımız ve daha hızlı müdahale ettiğimiz seri bir sisteme geçtik. Ben gönüller kırılmasın istiyordum. İnsanlar yanlış anlaşılmasın, yanlış anlamasın istiyordum. Boşuna kurgu yapmışım. Danışanlar da sağ olsunlar anlayışla karşıladılar. Görüşme süremizi aşmamak ile alakalı özen gösterdiler. Bugüne kadar yaptığım çok saçma bir endişeymiş. Yani endişeleniyordum, insanlar kırılır mı, gücenir mi, işte vesaire olur mu diye. Ama dostlar bu sefer de Dediğim gibi piyasanın durumu belli. Yani derdinizi anlatamıyorsunuz. Gecikmeler oluyor. Danışan haklı. Telefonun başında seni bekliyor. İşini gücünü ona göre ayarlıyor. Yani hani benim de kimseyi mağdur etmek gibi bir hakkım yok. Ve şurada ufak bir ironi var dostlar. Lütfen yanlış anlamayın. Bunu da söylemek istiyorum. Şimdi danışan kızıyor, diyor ki ya hocam diyor, ben diyor 2 haftadır bekliyorum ya, ayıp değil mi diyor. Hani randevu verdiniz, zamanında dönmediniz falan filan. Ben diyorum ki haklı kardeşim, haklısın kardeşim, tamam. Neyse, sıkıştırıyoruz sıkıştırıyoruz, bir şekilde geç de olsa bakımını bitiriyorum. Aynı yaptığını, yani onun beklemesine sebep olan danışanların yaptığının aynısını o da yapıyor. Aynısını o da yapıyor. Yani şey aslında dostlar, danışanlar neye kızdığını bilmiyordu. Ben danışanlarımla alakalı neye kızdığımı biliyordum ama dile getiremiyordum. Artık bu sorunu da çözdük. Dostlar her zaman söylüyorum. Bakın ilişkinizle alakalı net bir şey vardır ortada. Dersiniz ki kesin bu ya sebebi. İşte eşimin ailesi, annesi, babası, ablası yoldan çıkardı. Ya %100 eminim. İşte atıyorum ya kesin hayatına birisi girdi. Hatta şöyle bir durum da defalarca yaşadık. Ya hocam bırak Allah aşkına, telefonda mesajlarını falan yakaladım. Yani boynuzlanıyorum yani. Ama ben bak kardeşim bu işin altında bu var dediğimde de Allah hepsinden razı olsun, saygı duydular ve anladılar. Yani mantığını anladılar. Hani bir davranışın dostlarım o davranışın neden yapıldığı önemli. Nasıl yapıldığı değil. Yani o hataya giden yolun ne olduğunun bir önemi yok bence ya. Yani bunun mantıksız olduğunu düşünüyorum. Şahsım adına konuşuyorum. Danışana da söylüyorum. Akranımsa evet kardeşim diyor. Ya da büyüğümse evet ablası, abisi diyor. Yani bir hata olmuş. Biz o hatanın nasıl olduğuna bakıyoruz. Ya biz o hatanın nasıl geliştiğine, nasıl onun bir hataya dönüştüğüne, temelindeki şeye odaklanamazsak sorunu nasıl çözeceğiz? Ya böyle bir saçmalık var mı dostlar yani? Neyse dostlarım, saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum. Bir kahve içeceğim. Starbucks burada. Etrafımda dönüyorum farkındaysanız. Bunu da tekrar bir vurgulamak istedim. Sizleri bilgilendirmek istedim. Lütfen çekim formatıyla alakalı da kusura bakmayın. Normalde yatay çekmem gerekiyor. Ama telefonu elimde tutamayacağım için yan bir şekilde böyle çektim. Hepinize saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum. Görüşmek üzere. Ben de kahvemi içiyorum dostlarım. Yarın sabah an itibariyle kalan danışanlarımızı ve diğer mevcutta gelenleri de karşılamış olacağız. Niksar bakımıyla alakalı, Niksar bakımının mantığını, fikrini çözen bütün danışanlarımıza da selam olsun. Görüşmek üzere.